Evet sevgili dostlar, Danone rotasında devam ediyoruz. Yine muhteşem bir dokudayız ve bölgemizin bilinmeyen bir şelalesinin daha keşfini yapmaktayız. Kayadibi Şelalesi ismini koyduk buna da. Yine bizim isimlendirdiğimiz bir şelale. Gördüğünüz gibi iki kayanın arasından akıp gelen ve şu an mevsim itibariyle gücü biraz zayıf olan ama eğer kış ve bahar aylarında gelirsek burayı coşkulu bir şekilde bulacağımız bir şelale. Aşağıda da havuzu var. Havuzunun genişliği çok bilinmemekle beraber iki üç metre kadar bir derinliğinin olduğunu tahmin ediyorum. Ve gerçekten bulunduğu yer harika. Şu kaya yapısı muhteşem. Kayaların kalbinden akan bir kaya dibi şelalesi ve ormanın derinliklerinde kaybolup giden harika bir dokuyu da keşfettik. Neredeyiz? Istrancalar'dayız. Istrancaların Danone rotasında bulmuş olduğumuz muhteşem bir kaya dibi şelalesi.